Yaşamın mimarı Modis Mobilya Çözüm Masası'nı sunar.
Değerli izleyiciler, Çözüm Masası ile birlikteyiz. Ben Elif Saygılıer. Bugün iş dünyasının en tehlikeli ama en sessiz düşmanlarından birini konuşacağız. İşletme körlüğü. Yöneticiler çoğu zaman şirketlerini tehdit eden büyük hataları ararken aslında karlılığı eriten asıl şeyler küçük ama sürekli kayıplar oluyor. Süreçlerdeki görünmez aksaklıklar, gereksiz onaylar, departmanlar arası iletişim kopuklukları ve kimsenin sahiplenmediği maliyetler. İşte bu programda tüm bu küçük ama etkisi büyük sorunların peşine düşeceğiz. Hem farkındalık yaratacağız hem de çözüm yollarını konuşacağız. Her zaman olduğu gibi Ortak Akıl Danışmanlık Kurucusu Doktor Yılmaz Sönmez bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar, teşekkürler, çok sağ olun.
Şimdi e, Yılmaz Bey, e, şirket içi kayıpları bu programda sizinle birlikte ele alacağız. Şimdi iş dünyasına baktığımızda iş dünyası maliyetlerin e, çok yüksek olduğunu başta e, olmak üzere buradan e, gerçekten dertli. E, ve burada bir şikayet var. Temel sorun e, maliyetler midir diye hemen sorarak başlamak istiyorum.
Onlar maliyetlerden şikayet ederler, ben de onlardan şikayet ediyorum.
Hmm. Evet, herkes birbirinden <laughs> şikayetçi.
Yani şikayetim şu, gerçekten şirketin temel sorunu maliyet mi? Evet, maliyetin sebebi ne? Bunu bir sormamız lazım. Benim şunu gördüm, yani şirketleri batıran çok büyük hatalar değil aslında. Aslında görünmeyen küçük giderlerdir. Yani dolayısıyla baktığımız zaman yirmi yıldır danışmanlık veriyoruz, hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Yani bilançolarına bakıyoruz, mali verilerine bakıyoruz. Aslında sessiz iç kanamalar diyorum burada. Görünmeyen kanamalar.
Hmm. Nerede bu küçük kayıplar işte? O kanamalar nerelerde?
İşte zaten bunu görebilmek esastır. Yani şirkette aslında faaliyet karı var. Yani satışta kar ediyor, üretimde kar ediyor. Hı hı. Fakat iş hani cephede kazanıyor ama masaya gelince kaybeden şirketleri görüyoruz. Neden? Aslında karlı yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırklara varan karlılık görebiliyoruz. Hı hı. Fakat iş kasaya geldiği zaman, şöyle bir bakıldığı zaman bu para nereye gidiyor diye baktığımız zaman patronun da görmediği, yöneticinin de görmediği veya bazen görmezlikten geldiği ama herkesçe bilinen, şirket içinde de aslında görünür olan kayıplar bu, görünmeyen kayıplar. Bu kayıpları
Ya bizim bir verimlilik sorunumuz mu var?
biz zaten o bütün sektörler için, bütün sektörler için, bütün şirketler için verimlilik bir kültür işi.
Hı hı.
Yani verimlilik, evet, ciddi manada eksik.
İşte bizim ülkemizde bu eksik mi yani? Evet, değil mi?
Yani şirketleri incelediğiniz zaman karlı görünüyor ama işin içine girdiğiniz zaman görünmeyen kayıplar şirketin sonucunu belirliyor.
Hı hı.
Kaderini aslında hatalar, büyük hatalar değil, bu görünmeyen kayıplar görüyor. Bak bir anket yaptık, geçen gün bir anket yaptım.
Tamam.
En çok şirketlerde hangi konuda görünmeyen kayıp olarak görünebilir?
Yüzde otuz altı karmaşık süreçler. Bakın şirket içinde uçtan uca bir süreçler var. Bir satıştan diyelim ki sevkiyata kadar ki bütün süreçler var. Bu süreçlerin içerisindeki sürecin karmaşıklığı var. Mesela departmanlar arası iletişim. Hangi şirkete gitsek, hangi şirketi analiz etsek, bir check-up yapsam karşıma çıkan ya birincidir ya ikincidir. İletişim hatalarından oluşan kayıplar meydana geliyor. İşte departman arası ciddi iletişim var veya onay mekanizmalarından kaynaklı yine kayıplar var. Tekrar eden kayıplar. Baktığımız zaman aslında şirketi büyük hatalar değil, küçük, e, minor olarak gördüğümüz e, şirketin içinde hı. görünmeyen, oralı olunmayan hatalar var. Baktığımız zaman gereksiz bütün şeyler var. Bir işi, bir işi birkaç departman yapabiliyor. Niye yaptınız? Çünkü iç içe geçmiş olan süreçler var. Ve bu bir maliyet meydana getiriyor. Tekrar etti. Bu şirkete bir maliyet bu. Gereksiz adımlar var. Tekrarlanan işler var. Belirsiz sorumluluklar var. Biz bir firmada inceleme yaptık. Görev tanımlarının yüzde yirmi ikisi tamamen belirsiz ve tekrar eden işlerden oluşuyor. Neler yapıyorsun diye soruyorsunuz.
Birbirlerinden haberdar mı değiller yani böylece?
Birbirlerinden haberdar değil ve sistemde bir problem var.
Yani sistemde bir problem var hani, değil mi?
Bu
Burada bir hani en, doğru bir entegre sistem kurulamamış.
kurulamamış.
Evet.
Birbirlerine bağlantıları yok.
Yok.
Departmanlar arasında iletişimi bahsettik. Tekrar eden işler. Şimdi departmanlar arası iletişim problemine ne getiriyor beraberinde? Tekrar eden, tekrarlanan konuları beraberinde getiriyor. Bu nereye getiriyor?
Tekrarlanan maliyetler. <laughs>
Standartizasyon eksikliği. Yani evet. Kim, nerede, nasıl, neyi yapacak, kime karşı sorumlu olacak? Organizasyon şemasını bakıyorsunuz. Diyorsun mükemmel bir organizasyon şeması var bu şirketin.
Evet.
Uygulanabiliyor mu? Uygulanmıyor.
Hı, aslında
Gerçek mi? Gerçek değil. Kişi doğru mu? O da belli değil. Peki onay mekanizmaları doğru mu? O da doğru değil. Kutunun içindeki koyduğunuz kişi doğru mu? E, o da doğru değil. Peki bütün bunlar aslında bir maliyet mi? Maliyet. Nereye yansıyacak birazdan? Onu ürüne yansıtması lazım.
hayır, şema doğru dedik. Şema mı çalışmıyor?
Uygulanmıyor.
Heh, bu.
Uygulanmıyor.
Şema güzel, doğru.
Ve o şeman
Sistem, sistem güzel kurulmuş. Şemada gördük.
görünüyor, görünüyor, güzel.
Hepsi iyi. Ama bağlantı sorunları var.
Bağlantı sorunları var. Uygulanmıyor ve bunların içerisinde çok kazalar meydana geldi. Sevkiyata problem var, planlamada problem var, satın almada problemler var, hı hı. Finansta problemler var, insan kaynaklarında problemler var. Madem güzel bir sistem var, niye çalışmıyor?
Denetlenemiyor mu?
Zaten bütün bu sistemler doğru çalışsa demek denetleniyor demek. Şeffaf değil şirketler o zaman. Dolayısıyla baktığımız zaman bakın kayıpları görebiliyorsunuz. Buradaki gereksiz adım, adımlar, tekrarlanan işler, belirsiz sorunlar ve standartizasyon. Bu dört konu şirketlerin ana en çok karşılaştığımız kayıplara sebebiyet verilen noktalar.
Evet, şimdi mesela o zaman hangi bölümler? Mesela belirsiz sorumluluklar. Ya bu insan kaynaklarıyla mı da sorun varsa mı mesela bu çalışmıyor?
Şimdi bunun sağlıklı, sağlıklı bir hale getirilmesi gerekiyor.
Evet.
Sağlıklı bir hale getirilmesi gerekiyor.
Yani nasıl sağlıklı hale gelebilir?
E, bunun belli bir görev tanımları, yetki ve sorumluluklar, Sağlıklı bir raporlama sistemi, takip sistemi, denetim sistemi, iletişim sistemi, bütün bunların toplamında bir sistemden bahsediyoruz.
Hı hı. Denetim tabii.
Yani yaptığımız işi bir standart haline getiriyoruz. Kim, kime, nasıl, neye bağlı, hangi sorumlulukları taşıyacak, hangi yetkileri olacak, olmadığı zaman kim denetleyecek, kim sorgulayacak. Bu mekanizmalar şirketlerde maalesef çalışmıyor. Çalışmadığı için kayıplar meydana geldi. Ve biz bir firmada inceleme yaptık. Hı hı. Yine inceleme sonucunda hı hı. şirketin toplam karının yüzde yirmi yedisi bu kayıplarda kayboluyor. Toplam karının yüzde yirmi yedisi buralarda yok.
Böyle şey, birimler arasındaki belirsizlikten kaynaklı.
Sadece, sadece bu standartizasyon konusunu ve bu belirsizlikleri gidererek bir yatırım yapmadık. Sadece yanlış sta-, e, yanlış bir şekilde konumlanmış olan bir iki ayıklama meydana geldi. İletişimi güçlendirdik. Departmanlar arası koordinasyonu sağlamlaştırdık ve standartizasyonu belli bir noktaya getirdik. Karlılık tekrar yüzde on yedi arttı. Yani yüzde yirmi yedilik bir nokta bir anda yüzde on yedi tekrar kâra dönüştü. Neden? Çünkü orada ciddi bir kayıp var. Ciddi bir kaçaklar var. Hı hı. Dolayısıyla görünmeyen aslında kayıplar şirketin en büyük maliyeti. İşverenler hep şikayet ederler. Hı. Bizim maliyetleri kontrol altına alamıyoruz. Şirketin içerisindeki kayıpları kontrol altına alamadığı sürece şirketi ayakta kalması mümkün değil. E o zaman şirketlerimiz çok çalıştığı halde neden para kazanmıyor? Sadece maliyet midir? Tamam, evet maliyetlerimiz, bu maliyeti etki eden faktörleri incele, şirketler bir incelesinler bakalım. Yeni, yeni yıla giriyoruz. Hı. Şirketin maliyetine etki eden faktörler nelerdir? Hangi konularda biz görüyoruz? İşte geldi, nereye geldi tekrar?
İşte bunlar. İletişimde yanlış aktarım.
Yanlış aktarılan bilgiler. Şimdi şirket içerisinde bir bilgi yanlış aktarıldığı zaman o müşteriyle ilgili, o tedarikçiyle ilgili bu bilgi yanlış bilgiye belki de bir müşteri kaybına, bir tedarikçiyle anlaşmazlığa doğru gideceğiz değil mi?
Hı hı.
Bur- burada geldi. Sözlü talimat. Birçok şirkette WhatsApp yönetim modeli uyguluyor. Yani şirketi WhatsApp üzerinden yönetiyor. Devasa bir şirket, gruplar, onlarca gruplar.
Gruplar kuruyorlar, orada yazışıyorlar.
Patron başını kaldırmıyor bile. Kaldıramıyor. Ona cevap, buna cevap, buna. Ne yapıyorsun sen dedim.
Orada kayboluyor tabii hangi WhatsApp grubuna ne dedik, ne yaptık derken.
Kayboluyor. Ve o yazışmalar nereye gitti? Hmm. Yazışmalar saniyelik kayboluyor. Yani WhatsApp yönetimiyle kurulan şirketler var. Böyle yönetiyor. Hocam diyor yirmi dört saat WhatsApp'ın başındayım, ayrılmıyorum. Ne yapıyorsun? Hocam tüm departmanların ne yaptığını, ne ettiğini, dedikodularını takip ediyorum diyordu. Aslında orada WhatsApp'ın bir kısmı personelin kendi arasındaki iletişim problemi de yansıyor.
Evet, uzayan diyaloglar.
Evet, e sözlü talimat, telefonda ben öyle dedim, öyle demedim, böyle söylememiştim.
Doğru.
Çünkü yazılı kültür yok, yazılı kültür yerine sözlü talimat, sözlü talimat yerine WhatsApp'a geçiyor.
Biraz kolaya kaçma. Şimdi WhatsApp, eskiden WhatsApp yoktu günün sonunda baktığımızda.
E peki şirket içerisinde en çok suçlamalar, departmanlar kendi arasında suçlamalar başlıyor. O diyor benim işim değil diyor, o onun işi. Toplantılarda, toplantıların bir kısmı suçlama, bir kısmı orada birisini bir kere günah keçisi ilan edecekler ve işin içinden herkes çıkacak toplantılarda.
E bu zaman bu şirket suçlama kültürüyle büyüyen bir şirket mümkün mü? O zaman bu nereye yansıdı? Bu konu ortada kaldı. O onu suçladı, o orası suçladı. WhatsApp'tan dönen bir sürü hikayeler döndü. Talimatlar yanlış anlaşıldı. Sevk etti, etmedi diye ortalık karıştı. Yanlış aktarılan bilgiler şimdi bu şirketin ciddi manada kaza yapmasına sebebiyet verir mi? Verir. Bu müşteri kaybına sebebiyet verir mi? Verdi.
Verir. Bir sürü şeye sebebiyet verebilir.
Yanlış sevkiyata sebebiyet verdi. Plansızlığa sebebiyet verdi. Yanlış satın almaya sebebiyet verdi. Doğru çalışanın gitmesine sebebiyet verdi. Böyle bir karmaşanın ortasında profesyonel yönetici çalışabilir mi? Veya vizyoner, başarılı çalışan burada kendini konumlandırabilir mi? Mümkün değil. En iyi müşterini kaybettin, en iyi çalışanı kaybettin, en iyi tedarikçini kaybettin. Öyle mi? Hı hı. E bütün bunlar sana bir maliyet geldi ve tekrar eden işlere döndün ve senin kar marjın yüzde on sekizde, şimdi yüzde sekizi buraya gitti. E sen zaten yüzde on sekizden sekiz yüzde on kaldı, onunla dönemiyorsun. Dönemeyince öz sermaye büyümüyor. Öz sermaye olmayınca bu sefer sen kendi öz sermayene yatırım yapamıyorsun. Hop nereye gitmen lazım? Bankaya. Bankaya gitti yüzde otuz beş, yüzde kırklarda. Kar kaçtı? yüzde on. Bankadan finansman yüzde kaç? Yüzde kırk. Sen yüzde yirmi beş, otuz zaten içeri girdi. Yani dolayısıyla bu şirket şuralardaki hatalardan dolayı şirket verimsizleşti. Ve şey anlamında, maliyet anlamında da zor durumda kaldı. Rekabet edemez duruma geldi. E biraz sonra da küçülmeyi düşünecek. E küçülmeyi düşünen bir şirkete ne müşteri kalır, ne tedarikçi kalır, ne kaliteli çalışan o şirkette çalışmaz.
Böyle bir şirkete kurumsal bir şirket diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Kurumsal tanımını... Heh.
WhatsApp'la yönetilen bir şirket olabilir mi? Sözlü talimatla çalışan bir şirket olabilir mi? Toplantılarda birbirini suçlayan departmanlar olabilir mi? Patrona oynayan bir yönetici olabilir mi? İşte bunlar şirketin maliyetini etkiledi. Bu verimsizlik ve bu aynı zamanda görünmeyen, aslında görünmüyor. Ortalık baktığınız zaman her şey güzel, iyi gidiyor. Hmm. Yöneticisi var, genel müdürü var, efendim yönetim kurulu var, yazılım var gibi görünür. Hı hı. Ama aslında bunlar her biri sümen altı edilmiş, takip edilmemiş ve kimsenin de görmediği veya görmemezlikten geldiği bir mekanizma.
Hı hı. Evet, az önceki grafiği bir alabilir miyiz tekrar? Hocam e, sorunları bir tespit etmiştiniz ya bir, bir öncekinde.
Evet.
Yani onlar, onlara şöyle bir bakalım tekrar üstten. İşte burada mesela böyle süreçler yaşanıyor. Şimdi siz nereden başlardınız düzeltmeye diye? Yani nereden başlamak lazım diye de merak ediyorum.
Şimdi burada baktığımız zaman bu gereksiz maliyetin bize ne getirdi?
Gereksiz bir adım atıldı, yanlış yapıldı. Bunu düzeltmek için ekip kuruluyor. Personel şişkinliği meydana geldi. Araç alımı zorunlu hale getirildi. Daha çok makine alınmaya başlandı. Aslında konu bu değildi. Eğer sistem doğru çalışsaydı belki de bu kadar personel istihdama gerek yoktu. Makine almaya da gerek yoktu. Taşıt almaya gerek yoktu. Yeni bir yeni bir bir depolama sistemine bile gerek yoktu. Bir sadece buradaki görünen, tekrara düşen, iletişim probleminden kaynaklı olan bu maliyetler şirketin biraz önce dediğim gibi ciddi manada yansıdı.
İletişim sorunu. Evet.
Nereye yansıdı? Satışla üretim arasında iletişim kopukluğu var. Satın alma, satın almayla e, finans arasında iletişim kopukluğu var. İnsan kaynaklarıyla diğer departmanlar arasında iletişim kopukluğu var. Bu kadar iletişim kopukluğu yaşandığı bir yerde işler doğru gider mi? Gitmez. E, doğru gitmediği için neye çok ihtiyaç olacaktır? Hı. Hantal bir şirkete dönüşecek. Hı hı. Hantal bir şirket maliyeti arttıracak. Hı. Maliyeti artan bir şirketin rekabet gücü azalacak.
Evet.
E, hızlı hızlı olmayacak, çevik olmayacak, geleceği okuyamayacak, günü kurtarmanın peşine düşecek ve ne oldu? Kilit.
Evet.
E şimdi bütün şirketlere bakın Elif Hanım.
Hem aynı şeyler iki kere, üç kere yapılıp zaman kaybedilebilirken bir de şimdi departmanlar arası koordinasyon mesela tam tersi de olabiliyor.
Evet.
O benim işim değil, senin işin deyip bu sefer hantal bir yapıya gidebiliyor.
O onu birbirini bekliyor. Neyi bekliyorsun? İşte falan departmandan gelen bir, bir maili bekliyorum. Kim bunu bekliyor? Müşteri bekliyor. Kaç gündür bekliyor? Bir haftadır müşteri bir bilgi bekliyor. O bilgi başka departmanda alınması lazım. Birbirini bekleyen adımlar var orada. O onu bekliyor, o onu bekliyor. Satın alma, satın alma yapacak, finanstan onay bekliyor. O da yukarıdakinden bir yerden onay bekliyor. E bir personel işe alınacak, başka bir yeri bekliyor. Planlama yapılacak, öbür departman diğeri bekliyor. Bir taraftan da bu kimin işi deyince ortalıkta sahipsiz süreçler var.
Herkes.
Yani
Peki böyle örnekler verir misiniz bize? Siz danışmanlığınızı aldığınız şirketlerde böyle tipik örnekler.
Türkiye'de şu anda Elif Hanım, Türkiye'deki şirketlerin şu andaki zor durumda olan veya batan veya konkordatoya giden şirketlerin yüzde sekseni bunlar.
Durum bu.
Yani bana kimse dünyada kıyamet koptu, dünyada kıyamet koptu, bundan dolayı da biz de batıyoruz kimse bana demesin.
Birimler arasında tamamen bir iletişim kopukluğu var.
Niye?
Maliyetlerden dolayı da değil bu iş diyorsunuz.
Maliyetler bir sonuçtur. Asıl buralarda sebep buralar.
Gizli maliyetler.
Yani kötü yönetim, kötü yönetim, yanlış yönetim, görünmeyen maliyetler.
Evet.
Bunlar aslında maliyeti şişiriyor. Maliyetler ondan sonra da biz işin içinden çıkamıyoruz, karsız deyip bağırıyoruz. Hayır, bütün şirketler ortalama birçok sektör karı iyi aslında.
Hı hı.
İyi, iyi de niye o zaman biz batıyoruz? Niye o zaman biz bu kadar zor günler yaşıyoruz? Neden her seferde Türkiye'nin ekonomisi neredeyse çökme noktasına geliyor?
Hı hı.
Tamam, suçu biraz dışarıda arayalım da suçu hiç kendimize aramayalım mı yani? Bu benim işim değil zihniyeti, benim işim değil zihniyeti. Ondan sonra Türkiye'de genel bir kültür. Genel bir kültür. Ya orada klima çalışıyor, niye çalıştırıyorsun? Benim değil ki diyor, o idari işlerin görevi. Peki burada araç böyle olmaması lazım. Niye burada? O da başka birinin görevi. Kimse şöyle bir taşı elinin altına e, koymuyor, elini taşın altına koymuyor ve hep birisini bir gelsin bir problemi çözsün. Problemi üreten kendisi fakat çözümü başka birinden bekliyor. Böyle bir kültür.
Bu karmaşık yapı içerisinde şimdi size danışmanlık için geldiler.
Evet.
Siz bize biraz örnek üzerinden anlatın. Yani şimdi mesela girdiniz şirkete, önce bir görev tanımlamalarını mı mesela netleştiriyorsunuz? Nereden başlıyorsunuz?
Bizim şirketin bir organizasyonel yapısı vardır.
Evet.
Bu organizasyon yapısı ne kadar gerçekçi, ne kadar doğru, ne kadar bu kuruma, bu şirkete uygun, buna bir bakmamız lazım. İki, insan kaynağımızı bir, çünkü şirketlerin en büyük sermayesi insan. İnsan kaynağımızı bir analiz etmemiz lazım.
Doğru yerde doğru konuşlandırma.
Do- doğru kişi, doğru kişi mi? Doğru yerde mi? Doğru yetki ve sorumluluklarla konumlandırılmış mı? Hı hı. Şirketin karar mekanizmaları, biraz önce ne dedik? Şirketi hızlandıran ve yavaşlatan karar mekanizmaları var. Maliyeti arttıran karar me- mekanizmaları var. Hı hı. Bir yöneticinin altında dört tane sorumlu yönetici, yöneticinin yöneticisi falan böyle gidiyor. Müdür, yönetici, sorumlu, şef, uzman böyle gidiyor. Topluyorsun, orada ciddi bir şişkinlik var. Niye? Hep tekrar eden ve hep bir onay mekanizması, hantal şirketler. Hı. Biz bunları inceliyoruz. Hı hı. Süreçleri bir inceleyelim. Ya buradaki sahipsiz süreçler var mı? Yani tanımlanmamış e, süreçler var mı? Biraz önce ne dedim? Şirketlerde yüzde on beş, yüzde yirmi tanımlanmamış ortada kalan süreçler var. Bu süreçleri bizim tanınır hale getirmemiz lazım. Yani görünür hale getirmemiz lazım. Yani her bir sürecin karşısında kim yapacak, nasıl yapacak, ne zaman yapacak, hangi sistemle yapacak? Bunları da bir tanımlamamız lazım. Hı hı. Sonra şirket içinde maliyetleri bir gözden geçirmemiz lazım. Bu maliyet neyden kaynaklandı? Hangi süreci iyileştirirsek maliyet bir noktaya gelir? Bunu baktığımız zaman şirketin kar etmediğini gördük. Bu operasyonları, tanımlamaları doğru yaptığınız zaman yetki, sorumluluk, görev alanları, onay mekanizmaları, kişinin doğru olması, bu alt sistem, tepe yönetim, bütün bunları analiz ettiğimiz zaman işte o zaman diyoruz ki burada şu noktalar, şu noktalara kayıp kaçaklar var, şurada görünmez giderler var hı hı. ve bu tarafları da iyileştirilmesi gerek. Bunu topladığınız zaman şirketlerdeki aslında karın nerede, nasıl kaybolduğunu görmüş oluyoruz.
Yüzde kaçlara çıkıyor bu?
Birçok
Yüzde otuzlara mı dediniz siz?
İletişimi iyileştirdiğiniz zaman, onay mekanizmalarını iyileştirdiğiniz zaman süreçleri hızlandırabiliyorsunuz.
Evet.
Bu süreçlerin hızlandırdığınız zaman şirkete olan hizmetiniz güçlenmiş olur. Tekrara düşen işler olmamış olur. Norm kadro şişkinliği önlemiş olacaksınız. Hı hı. Ortalama bu tür iyileştirmeler bile şirketlerde sekiz, on iki, yirmiye kadar çok daha yüksek kar marjları oluşturabiliyoruz biz.
Gel.
Çünkü şirket karlı aslında. Hı hı. Karsız hale getiren yönetim modelimiz, karsız hale getiren sistemimiz, yaklaşımımız ve göremediğimiz o gizli, sinsi giderler.
Gizli maliyetler.
Gizli maliyetler.
Bunun hepsini topunu herhalde bir doğru bir verimlilik çalışması olarak da söyleyebiliriz.
İşte ne yaptı?
Gizli maliyetler.
İnsan kaynağının yükünü arttırdı. Hı hı. Zaman kaybı, Zaman kaybını önlemem gerekiyor. İnsan kaynağının yüklerini hafifletmemiz lazım. Burada ciddi bir yük var. Yanlış kararları düzeltmemiz lazım. Stok fazlalıkları var. Neden? Hı. Görünmeyen bir gider gözüküyor. Nasıl olsa lazım olur. Şirketlerin parasının bir kısmı stoklarda.
Ekstra alımlardan mı?
Ekstra alımlar, yanlış alımlar, plansız alımlar, habersiz alımlar.
E, dolayısıyla bekleme maliyeti.
E, bekleme maliyeti var. Yani bir ürün bekliyor, bir sevkiyat bekliyor, bir karar bekliyor, müşteri oradan onu bekliyor. Bekleme maliyeti. Şirkete maliyet arttırdı. Motivasyon kaybı.
Hantallık normal.
E şimdi, şimdi gayrimemnunlar diyor, bir medeniyet kuramaz diyor. Gayrimemnunların yaşadığı bir şirketin verimli olma ihtimali var mı? Gayrimemnunların, mutsuz insanların çalıştığı bir şirket ürünü kaliteli çıkar mı? Müşterisi memnun olur mu? Büyüyebilir mi? Karlı hale gelir mi? Mümkün değil. Şirketlerimizde motivasyon ciddi manada yerlerde. Yani piyasa kötü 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 diye diye şirketlerin her çalışanı motivasyonu düşük. İşverenler önce burayı düzeltmeleri lazım. Yani bankalara gidip parayla uğraşacağımıza şuralara bir odaklansalar.
Önce bir mutlu bir e, sistem, ekosistem oluşturmak lazım içeride.
Evet, yani içeride mutsuzluğu pompalayan, hı hı. mutsuzluğu, negatif enerjiyi bütün departmanlara yayan kişiler de var. Hı hı. Bunları da e, görünmeyen ciddi maliyetler. Hı hı. Bunları da çıkarmamız lazım. Evet, dolayısıyla bizim karşımıza ne çıktı? Bütün bunlar bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Evet, nereden başlanmalı?
Şirketlerimizde sadece maliyet deyince para değil. Sadece gider deyince bütün bunlara bakmam. Bütün bunlar bizim maliyetimizi arttırıyor. Bu maliyetleri yeni yıla giriyoruz. Masaya koyalım önümüze. Biz ne yapıyoruz? Çağırıyorlar, hocam diyor bizim şirkette maliyet çok yüksek, karımız çok düşük, ne yapalım? İncelediğimiz zaman bunların büyük bir kısmı aslında yatırım yapmadan hı hı. karımızı arttırabiliriz. Yeni yatırımlara gerek yok. Büyümek istiyorsun. Önce şirket içindeki bu biraz önce saydığım kayıpları, giderleri, görünmeyen giderleri hı hı. önce buraları bir düzelt. Çok satan, satan şirket fakat batan şirketleri biliyoruz. Niye? Maliyeti bilmiyor, görünmeyen giderlerden haberi yok. Hı hı. Para kazanıyor satışta ama işe gelince, üretime gelince operasyonların içerisinde karı yok oluyor. Hı hı. Önce şirketlerimiz...
Ve o konunun içinde de e, olayı da göremiyor bu arada. Dışarıdan bir göze de ihtiyaç var herhalde.
E şimdi dışarıda bir göz, evet, yani o işletme körlüğü e, görünmüyor.
<laughs>
Biz bazen davet ediliyoruz. Hocam gelin bir bakın şirketimizde. Gidiyoruz çünkü görünmez. Yani bir balığın denizin içinde suyu görmesi, görmemesi gibi bazen görmeyebiliriz.
Evet.
O zaman dış destek alması lazım. O zaman nereden başlaması lazım? Ne yapması lazım? Şirketler hocam ne yapalım diyor. Hocam para lazım. Para sana lazım değil diyorum. Hocam maliyet de arttı. Aşağıya bak diyorum. Şirketin içine bak.
Önce bir sistemi doğru bir şekilde içeride oturtup.
Sistemi evet. Yani şöyle bir ekran arkadaşlar verilebilirlerse son slaytı.
Son bir alalım. Süremiz de sona geldik.
Evet. E şimdi o zaman süreç süreç haritalarını çıkarmamız gerekiyor.
Bitiriyoruz hocam. Buyurun. Söyle.
Hı hı. Bütün süreçleri bir gözden geçirmemiz lazım. Hı. Kim neyi hangi şekilde hangi sırayla yapıyor bunu netleştirmemiz lazım. Onay mekanizmaları şirketlerde en çok profesyonellerin de yönetim kadrolarının da takıldığı nokta burası. Onay me- mekanizmaları sadeleştiremezsek yavaşlıyoruz.
Hı hı. Evet.
Departmanlar arası iletişim ve protokol.
Evet.
Evet, K P M'ler günü bunları sağlıklı hale getirmemiz lazım. Tabii ki haftalık o değer zincirleri, kayıp kaçakları, optimizasyonları hepsini yaparsak şirketimizi verimsizlikten kurtarmış oluruz.
Değerli.
Verimsizlik bizim şirketimizi batma noktasına getirdi. O zaman yeni sayfa, kayıpları görmemiz lazım.
Evet.
O maliyetlerimizi aşağıya çekip karımızı arttırıp yarınlarımızı daha güçlü hale getirmemiz lazım.
Çok teşekkür ediyorum Yılmaz Bey. Değerli izleyiciler, Çözüm Masası programının sonuna geldik. Ortak Akıl Danışmanlık Kurucusu Doktor Yılmaz Sönmez'le birlikteydik ve bitiriyoruz. Yarın saat on dörtte Kazandıran Strateji ile yeniden birlikteyiz. Hoşçakalın.
Lüks yaşamın mimarı Modis Mobilya Çözüm Masası'nı sundu.